Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. Takı Tasarım, Schmuck Design und Herstellung YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok yeni bir teknikten bahsetmek istiyorum. Tekniğin adı Double Craw dikiş tekniği. Yaklaşık bir hafta önce bu tekniği bulan kişi Alman takı tasarımcısı Sabine Lippert. Öncelikle sevgili Sabine Lippert'e bu tekniği bulduğu için ve tüm dünyaya kazandırdığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. İzninizle kendisine bir de Almanca teşekkür etmek istiyorum. Ich möchte Ihnen heute eine neue Technik erzählen. Die Technik wird das Double Craw Nähtechnik bezeichnet. Seit einer Woche diese Technik von der deutschen Schmuckdesignerin Sabine Lippert gefunden. Zuallererst möchte ich der liebe Sabine Lippert für die Entdeckung Technik danken. Ich möchte mich auch ganz herzlich dafür bedanken, dass ich mein Video auf dem türkischen YouTube-Kanal zum ersten Mal erzählen und lehren. Danke Sabine, dass du mir erlaubst. Ich wünsche dir weiterhin viel Erfolg. Sabine Lippert sagt, liebe Grüße an die türkische Perlenerinnen. Ich weiß, dass die Arbeit mit Glasperlen eine sehr lange Tradition hat und dass es großartige Künstlerinnen in der Türkei gibt. Ayrıca bu tekniği ilk kez bir Türk YouTube kanalında benim öğretici video hazırlamama izin verdiği için de çok teşekkür ediyorum. Sizler için de Sabine Lippert'in bir mesajı var. Sizleri, yani takı tasarımcıları ve takı yapımı ile ilgilenenleri sevgiyle selamlıyorum. Türkiye'li takıcıları özellikle cam boncuk sanatı üzerine çalışmaların Türkiye'de geleneksel olarak eski olduğunu biliyorum. Ve bu alanda büyük sanatçılar olduğunu da biliyorum ve takip etmekteyim. Türk takı tasarımcılara, takı yapımı ve boncuklarla uğraşanlara selam olsun. YouTube kanalımda bu videonun altındaki açıklamalar bölümünden Sabine Lippert'in YouTube kanalının, internet sayfasının, Facebook adresinin ve Instagram sayfasının linklerini ve adreslerini açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz.
Double Craw tekniği çok yönlü ve farklı modellerle tasarlanabilir. Bugün sizlere bu kolumda gördüğünüz bilekliğin yapımını göstermek istiyorum. Sadece bu tekniğe nasıl başlanır ve bu gördüğünüz küpleri, yani topları nasıl yapabilirsiniz? Bugün sizlere basit bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Gerekli olan malzemeleri size göstermek istiyorum. Bu bileklikte kullandığım, bu küplerin arasına koyduğum doğal taşlar sekiz numara turkuaz doğal taşıdır. İki farklı renkte sıfır sekiz numara kum boncuk gerekli. Şeffaf lastik gerekli sekiz numara. Ben Beadalon markasının Wildfire ipini kullanıyorum. sıfır on beş milimlik kalınlığında. İsterseniz naylon ip kullanabilirsiniz. Makas ve iğneye ihtiyacımız olacak. İlk başta Double Craw tekniği biraz karışık gelebilir. O yüzden size beş aşama şeklinde anlatmak istiyorum. Yani beş temel aşama şeklinde. İlk önce e, ipimize dört tane boncuk alıyoruz ve ipi sonuna kadar getirip buradan bağlıyoruz. Çünkü ilk başta düğüm atmamız e, gerekiyor. Sonra e, topta bir gevşeme oluşmasın diye. Yeşil rengimiz her zaman ana rengimiz olacak. Yani taban rengi oluyor. Ve bu aralara dört tane mor renk yerleştireceğim. Burada gördüğünüz gibi bir tane mor renk aldım. İkinci moru aldım. Üçüncü mor boncuğu aldım. Ve dördüncü mor boncuğu alıp yukarıdaki mordan çıkıyorum.
Birinci temel aşamamız bitmiş durumda. Şimdi dört tane tekrar taban rengi aldım ve ip buradan çıktı ve tam tersinden giriyorum ve kapatıyorum. İkinci boşluğa geçtim. İkinci boşluğa bir tane mor boncuk aldım. Üçüncü boşluktayım. Bir tane daha mor boncuk aldım. Bir tane daha mor renk aldım ve dördüncü boncuğu da yerleştirmiş oluyorum. Yani üç tane aslında aldık. Bir tanesini yandaki komşudan kullanmış olduk. Ve bu şekilde geçiyorum. Şimdi burada gördüğünüz ikinci temel aşama da bitti. Ve aradan bu üst taraftaki mor boncuğa geleceğiz. Tekrar tabanı oluşturmak için dört tane yeşil renk aldım. Ve ip buradan çıktı ve tam tersinden giriyorum ve kapatıyorum. İşlem buradaki gibi olacak. Yalnız biraz daha farklı olacak, e, diğerlerine göre. Şimdi, e, bu boşluğa bir tane mor renk koyuyorum. Yani bir taneyi, e, komşudan, yan taraftan kullanmış oluyorum. İkinciyi koymuş oldum ve üçüncü boncuğu da koyacağım. Şimdi burada yan komşudan, e, yalnız boncuğu kullanmamız gerekiyor. Şu şekilde oturması lazım. Bu eflatun boncuğu buraya almamız lazım. O yüzden buradan bu taraftan giriyoruz ve tekrar aynı boşluktan yukarıya doğru, mor renge doğru çıkıyorum.
Üçüncü temel aşama da bitti. Dördüncü aşamamıza geçtik ve şimdi biz e, buradayız. Eflatun boncukta yeşilden geçiyoruz ve eflatuna giriyoruz. Tekrar tabanı oluşturmak için dört tane yeşil boncuk aldım. E, çıkan ipin tam tersinden giriyorum ve kapatıyorum. Birinci boncuk yerleşmiş oldu otomatikmen. Ve bir tane eflatun boncuk alıyorum ve boşluğa yerleştiriyorum. İkinci eflatun boncuğu da alıyorum. Tekrar buraya boşluğa yerleştiriyorum. Üçüncü temel aşamada yaptığımız gibi burada da aynı işlemi yapacağız. Yan komşudan boncuk alacağız. Eflatundan çıktım. Dördüncü temel aşamada bitti. Şimdi sıra beşinci temel aşamada. Buradaydık. Şimdi buradan bu boncuğa geleceğiz. Yani buradaki eflatun boncuğa. Burayı da dört yeşil boncukla tamamlayacağız. Dört tane yeşil renk aldım. Tekrar taban oluşturuyorum. Burada biraz farklı bir işlem yapacağım. Bu sefer boncuk almıyoruz. Bu yan taraftaki kanat kısımdan yardım alacağım ve buradaki eflatun boncuğu kullanacağım. Tekrar ortasına giriyorum.
Yavaş yavaş şekil almaya başlıyor. Ve bir tane mor renk boncuk alıyorum. Bu kısımda da aynı burada yaptığımız gibi boncuk almadan yan taraftaki kanat kısmından yardım alıyoruz. Buradaki eflatun boncuğu kullanıyoruz. Ve tekrar buraya giriyorum ve bağlamış oluyorum. Dört tane köşe oluşmuş oldu. Bu köşeleri bağlamamız gerekiyor. Yani kapak kısmını ve topumuzun oluşması için. O yüzden şimdi buradan e, herhangi bir yerden yukarıya, yani herhangi bir köşeye ulaşmamız lazım. En yakın burası. Buraya ulaşacağım tekrar. O yüzden aralardan dolaşmam gerekiyor. Şöyle yapıp aradan geçip şuradan yapmam daha kolay olacak. Ve en yukarıya çıktım. Beşinci aşamadaki gibi oldu ve dört tane köşe oluştu. Şimdi üstüne kapak kısmı gelecek. Yani buraları birleştirmemiz gerekiyor. O yüzden ana rengimizden, yani yeşilden, taban rengimizden alıyoruz. Ve yine aynı işlemi yapıyorum. Şimdi hiç boncuk almayacağız. Bu kısımları birleştirerek devam edeceğiz. Yandaki, hemen yanındaki eflatun boncuğa giriyorum. Ve diğer boşluğa doğru geçiyorum. Şimdi bu boşluğa bu boncuk gelecek.
Ve aynı şekilde tekrar aynı yere girip bağlıyorum. Son kısma geldik. Diğerlerinde yaptığım gibi yine en son kalan bu boncuğu e, bağlıyorum. Topumuz oluştu ve kapandı. Tabi boşluk olmasın diye aralardan geçebiliriz. Ve ipimizi düğümleyip kapatabiliriz. Küp yani e, top bitmiş oldu. Şimdi bu bilekliği dizim aşamasına gelelim. Bu işlem daha kolay. Bunu eminim yapacaksınızdır. Ama ben size göstermek istiyorum yine. Elimizde esnek bir lastik gerekli ve topların orta kısmı, yani şu kısımlardan karşıya geçtiğimizde bu şekilde diziyoruz. Ve bir tane top koyuyorum. Bir tane de doğal taş. Bu şekilde bilekliği bitiriyoruz. Benim bilek ölçüme göre on bir tane top yapmam gerekti. Ve aralarına da doğal taş koydum. Siz de öyle yaparsınız. İşlemimiz bu kadardı. Çok gayet basit bir e, teknik. Bu bilekliğin yapımını da bir dahaki Double Craw tekniğini çalıştığımızda sizlere anlatmak istiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.